Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya arabulucu oldu. Azerbaycan ve Ermenistan iki anlaşma imzaladı, ateşkes ilan etti. Fakat Ermenistan, Karabağ konusunda yapılan protokollere uymuyor. Ermenistan, Türkiye ile Azerbaycan'ı birbirine bağlayacak Zengezur Koridoru'nun açılmasına direnç gösteriyor. Erivan'ın bu tutumu Karabağ temas hatlarında gerilime yol açtı. Azerbaycan, rahatsızlığını Moskova'ya iletti. TRT Haber'in haberine göre, Putin devreye girdi. Paşinyan ile bir hafta içinde ikinci kez telefonda görüştü. Putin, Paşinyan'dan hem Zengezur Koridoru'nun bir an önce açılmasını istedi, hem de cephe hattındaki ateşkes ihlallerine son verilmesini istedi. Anlaşma hükümleri sahada eksiksiz uygulanmalı ikazında bulundu. Bu konuda Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan liderlerini bir araya getirecek yeni bir görüşme için hazırlık yapıldığı belirtildi. Karabağ konusu Avrupa Birliği'nin de gündeminde. Brüksel, Aralık ortasında Azerbaycan ve Ermenistan liderlerini ağırlamaya hazırlanıyor. AB'den yapılan açıklamada, Aliyev ve Paşinyan'ın bu görüşmeyi kabul ettiği duyuruldu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.